Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 4785. rivayetine geldik. Seyeli umurakum min ba'di ricalun ya'rifunakum ma tunkirun ve yunkiruna aleykum ma ta'rifun. Femen edrake zâlike minkum felâ ta'ate limen asallaha azze ve celle. Benden sonra bazı kişiler idareyi üstlenirler. Onlar size yabancı olduğunuz bazı şeyler öğretip bildiğiniz bazı şeyler de ters yüz ederler. Yani marufu münker, münkeri de maruf gösterirler. Sizden o zamana ulaşanlar Allah'a isyan eden o kimselere itaat etmesin. Seyalikum umerâ'u yufsidûne ve mâ yuslihullahu bihim ekseru femen amile minhum bita'atillahi felehul ecru ve aleykum şükür. Ve men amile minhum bima'siyetillahi fealeyhil vizru ve aleykumus sabr. İdareye bazı şeyleri ifsad eden kimseler gelir. Fakat onların düzelttikleri şeyler daha çok olur. O idarecilerden Allah'a karşı görevini yapanların mükafatı kendilerine, şükrü ise size aittir. Allah'a karşı görevlerini yapmayanların günahları kendilerine, sabretmek de size aittir. Seyuqidul muslimuna min qisiyyi ya'cuc ve ma'cuc ve nüşşabihim ve etrisetihim seb'a sinin. Müslümanlar Yecüc ile Mecüc'ün yayları, okları ve kalkanlarını 7 yıl boyunca yakarlar. Es-saihûne humus-saimun. Saihun oruç tutanlardır. Yani o ayet-i kerimenin o kelimesini bu şekilde tefsir ediyor. Es-saimetu cubarun vel ma'dinu cubarun ve fir-rikazil humusu. Hayvanın yaralaması heder, maden kuyusuna düşenler heder olup onlara tazminat gerekmez. Definelerde ise 5'te 1 zekat vardır. Es-sabiku vel muktesidu yedhulanil cennet. Hayırlı işlerde önde gidenlerle ortada olanlar cennete girerler. Bu da yine Fatır suresinde geçen bir ayetteki o ayetin tefsiri mahiyetinde. Es-sa'i alel ermeleti vel miskini kel mücahidi fi sebilillah evil kaimil leyli es-saimin nehar. Dulla yoksullar için çalışan, Allah yolunda cihad eden veya gece ibadet edip gündüz oruç tutan kimse gibidir. Es-siba'u haramun, yırtıcı hayvanların eti haramdır. Es-subbâku erba'atun ene sâbikul arabi ve Suheybun sâbikul Rum ve Selmanu sâbikul Fursi ve Bilalun sâbikul Habeşi.
İslam'a ilk gelen, ilk olarak kabul edilenler dört kişi vardır diyor Efendimiz Aleyhisselam. Arapların ilki men diyor. Süheyb Rumların ilki, Selman Farslıların, Bilal de Habeşlilerin ilkidir. Es-seb'ul mesani Fatihatul Kitab. Seb'ül mesani Kur'an-ı Kerim Hicr suresinde geçen tekrarlanan 7 ayetten kasıt Fatiha suresidir. Es-sebku thelâthetun fes-sabiku ila Musa Yuşa'u ibn Nunin ve-sabiku ila İsa sahibu Yasin ve-sabiku ila Muhammedin Ali ibn Ebi Talib'in. Peygamberlerin davetine ilk icabet edenler üç kişidir. Onlar Musa Aleyhisselam'a Yuşa bin Nun, İsa Aleyhisselam'a sahibi Yasin, yani Yasin suresinde geçen o kıssadaki anlatılan ve Muhammed Aleyhisselam'a da Ali bin Ebi Talip'tir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın 4796. rivayetine geldik. Es-sebilü zâdu ve rahile, yol azık ve binektir buyuruyor aleyhisselam. Es-secdetu lleti fi sad secedeha Davudu tevbeten ve nahnu nescuduha şükran. Sad suresindeki secdeyi Davud aleyhisselam tevbe secdesi olarak yaptı. Biz ise şükür secdesi olarak yapıyoruz buyuruyor aleyhisselam. Es-sucudu ala seb'ati a'da'in el-yedeyni vel-kademeyni vel-rukbeteyn vel-cebhe raf'ul yedeyni iza ra'eytel beyte ve ala safa vel merve ve bi'arafete ve bicem'in ve inde ramil cimari ve iza uqimetis salah. Secde yedi organ üzerine yapılır ki onlar iki el, iki ayak, bir alın ve iki dizdir. Beytullah görüldüğünde el kaldırılır. Safa ile Merve'de, Arafat ve Müzdelife'de şeytan taşlama ve namaza başlandığında eller kaldırılır. Es-sucudu alel cebheti vel keffeyni vel rukbeteyni ve suduril kademeyni men lem yumekkin şey'en minhu minel ardi ahraqahullah. Secde alın, iki el, iki dizle iki ayak üzerine yapılır. Onları tam olarak temas ettirmeyenleri Allahu Teala ateşle yakar. Diğer hadisimiz, sahura kalkmak berekettir. Bir yudum su içmekle de su içmekle de olsa onu terk etmeyin. Sahura kalkanlara Allah rahmet, melekler de istiğfar ederler.
Diğer rivayetimiz Es-sahâ'u şeceratun min eşcâril cenneh agsanuha mütedelliyetun fid-dünya femen ahaze bi gusnin minha qâdehu zâlikel gusnu ilel cenneh. Cömertlik dalları dünyaya sarkmış cennet ağaçlarından bir ağaç olup o dallardan birine yapışan cennete gider. Vel buhlu şeceratun min şeceril cenneh min şecerin nar agsanuha mütedelliyatun fid-dünya femen ahaze bi gusnin min agsaniha qâdehu zâlikel gusnu ilen nar. Cimrilik de dalları dünyaya sarkmış cehennem ağaçlarından bir ağaç olup o dallardan birine yapışan da cehenneme gider. Es-sahiyyu qaribun minallahi qaribun minel cenneh qaribun minen nas ba'idun minen nar. Cömert Allah'a yakın, insanlara yakın, cennete yakın, cehennemden uzaktır. Vel bahilu ba'idun minallah, ba'idun minel cenneh, ba'idun minen nas, qaribun minen nar. Ve lecahilun sahiyyun ahabbu ilallahi azze ve cel min abidin behil. Cimri ise Allah'tan uzak, insanlardan uzak, cennetten uzaktır, cehenneme ise yakındır. Cömert olan cahil, cimri olan abidden Allah'a daha sevimlidir. Es-sirru efdalu minel alaniyeti vel alaniyetu efdalu limen aradel ihtidâ'e bihi. Amelleri gizli yapmak, açık yapmaktan başkalarına örnek olmak isteyen kimse için ise açıktan yapmak daha faziletlidir. Es-seravilu limen la yecidul izar vel hufu limen la yecidun na'leyn. İhram için izar bulamayan don, terlik bulamayan da kesilmiş pabuç giysin. Bir kimse çünkü ne yapacak? Normalde izar giyer, bir de rida var. Rida üste atılan, izar da alta giyilen. Eğer bir kimse yani alta giyecek yani izar bulamıyorsa o zaman sirval giyecek. O şekilde diğeri de ne yapacak? Eğer adam mes bulamıyorsa, yani ayakkabı bulamıyorsa o zaman mes'i de ne yapacak? Arkasını ya üzerine oturup giyecek ya da kesip o şekilde kullanacak. Hacı için söylüyoruz. Es-sur'atu fil meşi tuzhibu behâ'el mu'mini. Yürümede acele etmek müminin vakarını giderir. Es-saadetu kullu saadeti tulul umri fi taatillah. Gerçek saadet Allah'a itaat içerisinde geçirilen uzun ömürdür. Es-saidu men sa'ide fi batni ummi ve şakiyyu men şakiye fi batni ummi. İyi yani sait, mutlu, cennetlik insan anasının karnında iyi olarak yazılmış, kötü de annesinin karnında iken kötü yazılmıştır. Yani Cennetlik adam da anne karnında yazılmıştır. Cehennemlik olan da yine anne karnında cehennemlik olduğu yazılmıştır. Es-seferu kıt'atun minel azabi yemna'u ahadakum ta'amahu ve şerabehu ve nevmehu fe izâ qada ahadukum nehmetehu min seferi felyu'accil ila ehlihi. Yolculuk azaptan bir parça olup o kişinin yiyip içmesine ve uyumasına mani olur. Biriniz yolculuğa çıktığı zaman işini bitirir bitirmez evine dönmekte acele etsin buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.